Hello everyone. Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Evet sevgili kuzucuklar. Bundan önceki videomuz yani sayfa seksen beşte on birinci bölümü sizlerle yapmıştık. Fakat kayıt yerimiz <laughs> dolduğu için videomuzu yarım bırakmak zorunda kaldık. Bu videomuzda sayfa yine seksen beşten ve on iki bin, on ikinci bölümden devam ediyoruz. Part twelve. Bakın bakalım ne yapacağız on iki böl-, on ikinci bölümde. Look and make suggestions, use let's demiş çocuklar. Diyor ki bak ve tekliflerde bulun diyor. Let's kullan diyor. Yani let's yapısını kullan diyor. Let's ne demekti hatırlıyor musunuz çocuklar?
Let's hmm, haydi.
Evet, ne demekti? Bir düşünelim. Evet, haydi demekti çocuklar. Hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım diye karşımızdakine teklifte bulunuyorduk.
Haydi bunu yapalım. Haydi şunu yapalım.
Kim o zaman şu alıştırmalara geçmeden önce kim bana hadi koşalım diyebilir? Hadi koşalım.
Let's run.
Let's run. Çok güzel. Hadi koşalım. O zaman hadi bakalım. Let's look at the pictures. Hadi resimlere bakalım çocuklar. Okay, my dear students. Evet, benim sevgili öğrencilerim. Birisi demiş ki yorumlarda, e, biz kuzu muyuz, bize niye kuzu diyorsun demiş. Espri yapmış herhalde. Ben hep öğrencilerime kuzucuklarım, kuşlarım, mini kuşlarım derdim. O şekilde severim yani. Hoşuma gider. Eğer sizler de beğeniyorsanız kalp bırakabilirsiniz. Hadi bakalım. Yavru kuzular, look at the first picture. Birinci resme bakın bakalım yavrucuklar. Hadi sallanalım. Kim söyleyecek bana? Hadi salıncakta sallanalım. Nasıl söylerim?
Let's slide.
Slide sanki kaydıraktan kaymak demekti değil mi?
Ay, sallanmayı sallanmayı unutmuşum da.
Slide dedi arkadaşınız. Evet. Sallanmak neydi? Baş harfi tuttu. So, neydi?
Swing.
Swing. Çok güzel. Let's swing. Hadi salıncakta sallanalım. Çok güzel. Hadi bakalım çocuklar. Hadi zıplayalım. Nasıl söylerim karşımdakine? Hadi zıplayalım.
Hadi zıplayalım. Let's let's jump.
Çok güzel. Let's jump. Hadi zıplayalım, sıçrayalım. Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım.
Yan elma toplayalım.
Hadi bakalım kim bana hadi şarkı söyleyelim diyecek.
Hmm, let's sing.
Çok güzel. Let's sing a song. Hadi şarkı söyleyelim. Let's sing. Hadi şarkı söyleyelim. Evet, son olarak çocuklar ne diyeceğim? Hadi bisiklet sürelim. Nasıl söylerim?
Let's let's ride a bike.
Evet. Let's ride a bike. Hadi bisiklet sürelim. Let's ride a bike. Yapanlar doğru. Evet sevgili kuzucuklar, sayfa seksen altıya ne yapalım? Hemen şöyle bir uçalım.
Hokus pokus abrakadabra. Evet çocuklar, sayfa seksen altıya uçtuk.
Sekiz. Şimdi seksen altı.
Arkadaşınız seksen altı yazdı tahtaya. eighty-six, page eighty-six, sayfa seksen altı. Evet, look at the part thirteen. on üçüncü bölüme bakalım çocuklar. Look and write demiş. Yes I do, no I don't. Diyor ki bak ve yaz diyor.
Nine.
Bakacağız, okuyacağız sorularımızı ve kendimize göre yes I do veya no I don't diyeceğiz. Şimdi bunları Mehmet Akif'ten birazcık yapmasını isteyeceğim ben. Herkes kendisine göre cevaplayacak. Evet Mehmet Akif, look at the first question. Birinci soruya bak bakalım. Ne, oku, oku bakalım bunu bize. Read it please.
Do you sing?
Do you sing diye sordu. Ne soruyor?
Ee, sen şarkı söyler misin?
Sen şarkı söyler misin? Kendin.
Yes, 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 I do.
Yes I do diyor arkadaşınız. Hadi yazalım hemencik. İsteyenler no I don't yazabilir. Oradan soldan zor oldu değil mi Mehmet Akif sana? Evet, arkadaşınız yes I do diye yazıyor. Soldan soldan yazıyor. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Yes I do. Biraz S harfimiz başını önüne eğse de siz eğmeyin başınızı öne. Yes I do. Evet söylerim dedi arkadaşınız kısaca. Look at the second question. Hadi ikinci soruya bakın bakalım çocuklar. Ne soruyor burada? Do you jump diyor çocuklar. Do you jump ne demekti? Sen, evet.
Sen zıplar mısın?
Sen zıplar mısın? Ne diyelim? Yes I do mu diyelim? No I don't mu diyelim?
Hmm, yes, I do.
Evet çocuklar, yes I do da diyebilirsiniz. No I don't da diyebilirsiniz. Ben şöyle yes I do dedim. Evet, üçüncü soruya bakın bakalım. Do you slide?
Do you slide?
Sen kaydıraktan kayar mısın?
Sen kaya, kaydıraktan kayar mısın?
Sen kayar mısın? Nasıl bir cevap verelim çocuklar? Ne diyelim?
Yes, I do.
Buna da mı yes I do diyelim? Hepsine yes I do diye gidiyoruz.
Dur.
Yes I do. Herkes kendine göre cevap verebilir yavrucuklar. Okay, look at the fourth question. Dördüncü soruya bakın bakalım. Do you play basketball?
No, I don't.
No I don't dedi arkadaşınız. Sen e, basketbol oynar mısın diye sordu. O da dedi ki no I don't. Hayır oynamam dedi. Olumsuz bir cevap verdi yani çocuklar. Ve son olarak look at the last question. Hadi son soruya bakalım. Do you skip rope?
Do you skip rope?
Ne diyor çocuklar?
No, I don't.
Do you skip rope ne demekti?
Ee, sen sen e, ip atlar mısın?
Evet. Sen ip atlar mısın? Evet, cevabımızı alalım. İkisini de söyleyebilirsiniz.
No, I don't.
Yes I do da diyebilirsiniz. No I don't da diyebilirsiniz.
No, I don't da diyebilirsiniz.
Arkadaşınız no I don't demeyi tercih etti. Bu şekilde çocuklar bu bölümü yapabilirsiniz. Şimdi sevgili kuzucuklarım, Look at the part fourteen. on dördüncü bölüme bakın bakalım. Answer and draw demiş çocuklar. Cevap ver ve çiz diyor. Evet bakalım, do you run demiş burada. Ne diyor? Do you run ne demekti çocuklar? Sen ne yapar mısın diye soruyor.
Sen koşabilir misin?
Sen evet.
Koşabilir misin?
Do you run? Sen koşar mısın? Evet, ne yapalım?
Koşar mısın?
Cevap verelim.
Hmm, yes, I do. Herkes koşabilir.
Yes, I do. Bakın şuradaki resme benzer bir resim çizebilirsiniz. Tam net çıkmıyor. Durun ben biraz aşağıya indireyim bunu. Evet, ne dedik? Do you run? Sen koşar mısın? Yes, I do. Evet, koşarım diyorsanız ne yapacağız? Buraya ben bir tane çöp adam çizeceğim <laughs> çocuklar. Çöp adamı koşturtturacağım.
Ben daha
İsterdim ki, dilerdim ki çok hızlı böyle koşan bir çocuk yapayım size. Bak şöyle biraz ayağında kaldırsın. Değil mi? Düz bir ayak. Şöyle koşan bir çocuk. Şöyle çok hızlı gittiğini göstereyim. Valla benim elimden bu kadar geldi. Hadi bakalım. Do you play tennis demiş çocuklar.
Anne, sana bir şey sorabilir miyim?
Do you play tennis? Evet, hadi bakalım bu sorumuza bir bakalım çocuklar. Do you play tennis? Ne sordu burada?
Ee, sen tenis oynayabilir misin?
Sen tenis oynar mısın? Evet, söyleyelim çocuklar. Cevap verelim. Yes I do mu diyelim, no I don't mu diyelim?
Ee, no, I don't diyelim.
No I don't diyor arkadaşınız. Ne yapalım? Nasıl çizelim o zaman? No I don'tsa şöyle tenis raketi yapalım bir tane.
Oynayamayan bir çocuk çizelim.
Ondan sonra çok beceremedim çocuklar ama şöyle böyle de birisi tenis oynayamıyor ama şöyle yapalım. Şöyle. Heh. Siz eminim benden daha güzel yaparsınız. Evet çocuklar, son olarak part fifteen'deyiz. on beşinci bölümdeyiz. Make a poster and write the activities demiş çocuklar. Yani bir tane poster yap diyor ve aktiviteleri yaz diyor. Çocuklar, bu ünitede öğrendiğiniz bütün aktivitelerin resimlerini bir kağıda çizebilirsiniz. Altlarına da onların bakın burada İngilizcelerini yazabilirsiniz. Run koşmak demek, hop biliyorsunuz seksek oynamak demek. Buna benzer daha bir sürü e, aktiviteler öğrenmiştik biliyorsunuz. Şarkı söylemek, kaydıraktan kaymak, salıncakta sallanmak, işte ip atlamak, buna benzer resimleri çizip kendinize bir e, poster hazırlayabilirsiniz çocuklar. Evet sevgili kuzucuklar, sayfa seksen altıyı bitirdik. Sayfa seksen yedi workbook'un videosunda, ayrı videosunda, şu açamadım gösteremedim. Ayrı videosunda görüşmek üzere. Şimdilik ne diyoruz çocuklar? Hepinize
Bye.
çok <laughs> içten gelmedi ama evet çocuklar, goodbye, have a nice day, iyi günler çocuklar.
Goodbye.